Tekrardan merhaba gençler, hepiniz V I P Rehber YouTube kanalına hoş geldiniz. Gençler, bu videomda sizlere daha önce Eylül ayında ve Temmuz ayında başlatmış olduğumuz fizik kamplarında önümüzdeki hafta hangi çalışmaları yapmamız gerekiyor? Bunları söyleyeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde yeni bir A Y T fizik kampı başlatacağımızın duyurusunu yapmıştık. O kamp yarın başlıyor arkadaşlar. Eğer bu kamplardan faydalanmadıysanız, yani bir şekilde fiziği ertelediyseniz, Ee, yarın fizik kampı başlıyor. Lütfen onu kaçırmayın. Çünkü A Y T fizik öyle bir iki ayda bitebilecek bir şey değil arkadaşlar. Düzenli bir çalışmayla hazırlamış olduğum programdaki sıraya göre ilerlerseniz A Y T fiziği zamanında bitirmek için hala zamanınız var. Ancak arkadaşlar bu son tren diye düşünebilirsiniz. Çünkü artık sınava beş buçuk ay gibi bir süre kaldı. Geçenlerde bir video çektim ve altı buçuk ay var sandım. Arkadaşlar beş buçuk ay kalmış. Gerçekten zaman çok çabuk geçiyor. Hani moralinizi bozmak gibi olmasın ama zaman müthiş bir şekilde ilerliyor. Ama arkadaşlar biz haftalardır sizlere arkadaşlar çalışın, arkadaşlar çalışın, arkadaşlar bu hafta şunlara çalışın diye sürekli uyarılarda bulundum arkadaşlar. Bu programdaki amaçlarımdan bir tanesi de sizlere haftaların ilerlediğini gözlerinizin önüne defalarca getirmek ve sizlere ister istemez ya artık ders çalışmam gerekiyor cümlesini kurdurmaktı arkadaşlar. Evet, beş buçuk ay gibi bir süremiz kaldı. Bu çok az bir süre değil aslında ama öyle çok uzun bir süre de değil arkadaşlar. Yani artık çok dikkatli olmalıyız. Kesinlikle vaktimizi boşa harcamamalıyız. Bilinçli, düzenli, planlı bir şekilde çalışmalıyız. Yani bir gün gece üçte uyuyup bir günde sabah on bire on ikiye kadar uyku çekmememiz gerekiyor. Planlı, projeli bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Yani her gün atıyorum saat on ikide birde neyse uyumak, her gün sabah yedide kalkmak gibi. Yani düzenli bir veya sekizde kalkmak, ikide uyumak, birde uyumak ama hep aynısını yapın. Yani artık bünyeniz iyice alışsın ve arkadaşlar umarım çalışmalarınızda da hedeflerinize ulaşırsınız. Şimdi Eylül ayında başlatmış olduğumuz kamp gereği haftalardır sizlerin yanında olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu hafta şunu yapın, bu hafta yazılı var onu değil de bunu yapın. Hep böyle uyarılarda bulunuyorum. Evet gençler, benimle birlikte bu haftaya kadar düzgün bir şekilde çalışan öğrencilerimizle biz artık on dokuzuncu haftaya geldik. Geçen hafta itibariyle T Y T artık bitmişti ve A Y T konularından dalgalarla ilgili olduğunu düşündüğümüz için su dalgalarında kırınım ve girişim konusunu bu hafta halletmeniz gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra Doppler olayı ve elektromanyetik dalgalarla ilgili gerekli videoları izliyorsunuz.
Bir tane soru bankasından da soru çözüyorsunuz. Emin olun şu konuyu halletmeniz bir gün sürecek. Bu konuyu halletmeniz bir gün sürecek. Yani iki saat birine iki saat birine yeterli olacaktır. on ikinci sınıfın özellikle ikinci dönemi var ya arkadaşlar. Çok rahat. Gerçekten hiç kafanıza takmayın. Bunları parçalarsınız. Bunlarda hiçbir şey yok. M E B kitabından, yani on ikinci sınıfta sizlere verilen kitaptan bunları bir kere bile okusanız inanın sınavda gelecek soruları doğru yapacak bilgiye sahip olursunuz. O kadar söylüyorum, zor konular değil. Kanaldaki videolar, benim kanalımdaki videolar yeterli arkadaşlar. Yeterli. Evet, şimdi cumartesi gününe geldiğimizde bu konularla ilgili check-up videolarının izlenmesini istiyorum. Check-up serisini izlemeyenler varsa çok şey kaybeder, haberiniz olsun. Hiç check-up serisi izlemediyseniz sınava iki ay kala check-up serisini komple bitirin. Çok faydasını görürsünüz. Bakın çok faydasını görürsünüz. Evet, pazar gününe geldiğimizde artık konuyu cumartesi günü bir check-up videosu izleyerek tekrar ettiğimiz için pazar gününe geldiğimizde ikinci soru bankasından da sorularımızı çözeceğiz ve arkadaşlar güzel bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Şimdi gelelim Temmuz ayında programa başladığımız öğrencilerimiz bu hafta hangi konuları çalışacak? Evet, Temmuz ayında çalışmaya başlayan öğrencilerimizle birlikte artık yirmi sekizinci haftaya geldik arkadaşlar. Pek bir vaktimiz, pek bir konumuz kalmadı gördüğünüz üzere. Ee, burada bakın Şubat ayında e, su dalgalarında kırınım girişim, yani on ikinci sınıfın ikinci dönemi kaldı. Daha sonra Mart ayında da zaten bütün konularımız bitiyor. Yani Nisan, Mayıs, Haziran'ın yarısı komple bize kalıyor. Merak etmeyin, bu haftaya kadar eğer bizimle birlikte geldiyseniz çok ama çok sizin için çok iyi. Şimdi arkadaşlar yirmi sekizinci haftada dönerek öteleme, çembersel hareketin devamı bu konu. Dönerek öteleme videoları izlenecek ve bir soru bankasından soru çözülecek. Efsane tekrar serisi yaptım gençler bu e, konularla ilgili. Muhakkak izleyin. Bakın gerçekten sınavlardan da önce kesinlikle izleyin. Okuldaki yazılılara girmeden önce efsane tekrar serisini yüzde yüz izlemeniz gerekiyor. O kadar böyle yazılıdan iyi not alacağınıza eminim arkadaşlar. Şimdi çarşamba gününe geldiğimizde açısal momentum, eylemsizlik torku videoları izlenecek ve bir tane de soru bankası bitirilecek. Emin olun bir gün içerisinde ayıracağınız iki saatlik çalışmayla bunları yapacaksınız. İkişer saat yani diyeyim. Daha sonra cumartesi gününe geldiğimizde dönerek öteleme ve açısal momentumla ilgili check-up videolarını izliyorsunuz cumartesi günü. Bu da iki saat sürecek hemen hemen. Daha sonra pazar günü geldiğimizde arkadaşlar ikinci soru bankasından Bu dönerek öteleme ve açısal momentumu bitirirseniz sizin için çok güzel olur diyorum. Ve arkadaşlar artık konularımız, yani T Y T konularımızın bitmiş olması gerekiyor. Eğer A Y T'ye hiç başlamadıysanız bir an önce benim A Y T kampıma, yani yarın başlayacak zaten kamp. on bir Ocak'ta başlıyor kamp. Lütfen ona katılın ve A Y T fiziği baştan bitirin. Tabi eğer A Y T fizikte ilerlediyseniz ama çok unuttuysanız, yani doğru düzgün bir şey hatırlamıyorsanız da bu kampla birlikte tekrar ya tekrar yapabilirsiniz. E, sizin için iyi olur. Evet, ben bugünlük, e, söyleyeceklerim bu kadar gençler. Bir sonraki videoya kadar ben sizler için bir şeyler yapacağım. Umarım siz de kendiniz için bir şeyler yaparsınız. Hoşça kalın.